Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. B E S Yayınları'nın geometri kitabından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya, anlatmaya, çözmeye çalışalım. Ee, uzunlukları on birim, altı birim ve dört birim olan esnek üç tel orta noktalarından bükülerek uç noktaları düz bir zeminde birleştirilince bir üçgen oluşmaktadır. Buna göre alfa kaç derecedir denmiş. Bakın kırmızının uzunluğu on birim, mavininki altı birim, sarınınki dört birim olarak verilmiş. Arkadaşlar orta noktalarından bükülmüşler. Şuraya A köşesi diyelim. Şuraya B köşesi, buraya C köşesi demiş olalım. A B C üçgeni oluşmuş olsun. dört bölü ikiden buranın iki birim, buranın iki birim. altı bölü ikiden buranın üç, buranın üç birim. on bölü ikiden de buranın beş, buranın da beş birim geleceğini söyleyebiliriz. Üçgenimize baktığımızda bir kenarının iki artı üçten beş geldiğini, diğerinin beş artı ikiden yedi, diğerinin de beş artı üçten sekiz geldiğini görüyoruz. Ee, sanırım artık bu üçgen bize tanıdık geliyor. Daha önce bunun benzerlerinden çözmüştük arkadaşlar. Üçgenimizi tekrar şuraya çizmek gerekirse şuradaki uzunluğumuzun beş geldiğini, buradaki uzunluğumuzun yedi, buradaki uzunluğumuzun da sekiz geldiğini görüyoruz. Ee, burada arkadaşlar bir açı yakalayacaksak bence bu açı beş ve sekizin arasındaki altmış derecelik açımız olacaktır. beş, yedi, sekiz üçgeninde beş ve sekiz birimlik uzunlukların arasındaki açının, yani yedi birimlik uzunluğu gören açının altmış derece geleceğini biliyoruz arkadaşlar. beş, yedi, sekiz altmış derece üçgeni demiştik, hatta bunu anlatmaya çalışmıştık. Hatta bir adım daha ilerletelim. Şuradan şöyle beş birime eşit olacak şekilde beş birim uzunluk alırsak burası da altmış derece gelecektir. Burada altmış derece gelmiş olacaktır. Burada bir eşkenar üçgen oluşturmuş oluruz. Şuradaki uzunluğumuz da beş gelir. Burası üç kalır. Bu sefer de bakın şurası yüz yirmi derece geleceği için üç, beş, yedi, yüz yirmi derece üçgenini de bu şekilde bir hatırlamış olalım derim arkadaşlar. Demek ki burada bizim bu üçgenimizde şu yedi birimlik uzunluğu gören C açısının kaç derece geleceğini söyleyebiliriz. altmış derece geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Şuradaki açımıza x desek bu taraftaki açımız da x gelir. Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Buraya y dersek burası ne gelmiş olacaktır? Y gelmiş olacaktır. Bakın x artı y artı alfa kaç derece yapar arkadaşlar? yüz seksen derece yapmış olur. Biz alfayı yakalamaya çalışıyoruz. Şöyle ilerleyebiliriz. Bakın burası kaç derece gelecektir? yüz seksen derece eksi x. Burası kaç derece gelecektir? yüz seksen derece eksi y. Şurada bir dörtgen oluştu. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece yapmalı. Açılarından iki tanesi yüz seksen eksi x ve yüz seksen eksi y. Bunları toplarsak üç yüz altmış derece eksi x eksi y gelir. Bunların yanına alfa ve altmış dereceyi de eklediğimizde bize üç yüz altmış dereceyi vermeli. Şu üç yüz altmışlar gitsin arkadaşlar. Öyle değil mi? Ee, şurada bakın biz x artı y artı alfanın kaç derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar.
yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Şuraya da yazmıştık. O zaman ben buradan x artı y'yi çekersem x artı y'nin aslında yüz seksen derece eksi alfa geleceğini biliyorum. Şuradaki alfa artı altmışımız burada dursun arkadaşlar. X artı y'yi karşıya gönderirsek alfa artı altmış x artı y'ye eşit olacaktır. E biz x artı y'nin yerine yüz seksen derece eksi alfa yazabiliyoruz. Yani burası yüz seksen derece eksi alfaya eşittir. Bu durumda alfa artı altmış yüz seksen derece eksi alfa gelir. Alfayı buraya altmışı karşıya atarsak iki alfa eşittir yüz yirmi dereceden alfamız da altmış derece olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın D şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar güzel bir soru. Geçen sene sınavda da bu e, üç beş e, beş yedi sekiz üçgeni çıktı zaten arkadaşlar. Hatta biz geçen sene şansına bir soruda bunu anlatmıştık. Bu üçgeni üç beş yedi ve üç beş sekiz üçgenini arkadaşlar. Bu şekilde de bir hatırlatmış olalım. Görmeyen arkadaşlarımız da görmüş olsun. Yine de tabii ki bunu unutabiliriz. Ee, oradaki üçgende Ee, şöyle yaparak bunu da göstermiş olalım. Hani bir kosinüs teoremi yaparsanız buraya beş yazdınız. Burası sekiz, burası yedi. Buraya alfa dediğinizde kosinüs teoreminden de yine alfanın altmış derece geleceğini görmüş olursunuz. altmış derece geldiğini bir şekilde şöyle de göstermiş olalım. Şuradan bir dik çekelim arkadaşlar. doksanın karşısı sekiz. Hani biz buranın altmış derece geleceğini söyledik ya. Burası kaç olacaktır o zaman? otuz derece. otuzun karşısı dört gelir. altmışın karşısı dört kök üç gelmiş olur. beşin dördü buradaysa burası bir gelir. Şurada Pisagor yaptığınızda da dört kök üçün karesi kırk sekiz, birin karesi bir, kırk sekiz bir daha kırk dokuz, o da bakın yedinin karesi gelmiş olur. Buradan da hani tekrar bir onaylamış olalım. altmış derece geldiğini göstermiş olalım arkadaşlar. Aklımızda kalsın, hatırlatmış olduk. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.